X-she ürünü yine bakın aynı 5 maddeyi görüyoruz. L-arginin, krill oil, çinko, kırmızı Kore ginsengi ve zencefil. Yine hanımlarda da kalp damar sağlığını korumak, beyin performansını korumak için muhteşem bir grup var. Diğer 4 maddeyle ilgili çok enteresan şeyler söyleyebilirim sizlere. Kırmızı yonca tamamen yaşlanmayı karşı bir antioksidan. Katoaba yine afrodizyak, iltihap önleyici ve ruh halini dengeleyici. Sumarut da yine Brezilya ginsengi olarak geçen enerji veren, strese karşı ve bağışıklığı düzenleyen, stresten kaynaklı vücutta yaşanan ruhsal değişiklikleri düzenlemeye dönük Muira Puama da aynı şekilde iltihap azaltmada çok çok faydalı. Yani hanımlar özellikle libidonuzun yükselmesiyle beraber yumurtalık rezervlerinizin daha kaliteli olması, rahimde, memede ve benzeri durumlar için hani kadın hastalıklarına bağlı oluşabilecek olumsuz maddelerin engellenmesinde, bununla mücadeleniz varsa bunun güçlenmesinde çok çok başarılı. X-she ile ilgili bir vurgu daha yapmak istiyorum. X-she ürünü dışarıdan bir östrojen alımı değil. Yani bu içerik sizin var olan tüm kadınların hücrelerinde var olan östrojen rezervlerini uyarmakla alakalı. Zaten afrodizyak etki ve libido etkisi bu şekilde sağlanabiliyor. Bu anlamda kadın sağlığı için yılda en az 4 ay düzenli kullanmanızı tavsiye edeceğiz bu ürünümüzü. Ve